Herkese merhaba arkadaşlar. Turkish League T V'ye hoş geldiniz. Spor Toto on beşinci hafta programıyla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi birçok sürpriz neticenin alındığı bir haftayı geride bıraktık. on beş devretti. on dördü bile sadece iki kişi bile bildi ve yaklaşık olarak altı milyon sekiz yüz altı bin liralık ödülün sahibi oldular. on iki bilenlerin bile on sekiz bin lira civarında ödül kazandığı bir haftaydı. Kazanan bütün herkesi tebrik ediyoruz. Bizim açımızdan geçtiğimiz hafta çok başarısız bir haftaydı. Özellikle üç maç var ki hiçbir şekilde o üç maçı değerlendirmemiz mümkün değildi. İşte Kocaeli Spor'un galibiyeti olsun, Gençler Birliği'nin galibiyeti olsun, benim ihtimal verebileceğim neticeler değildi. Ama futbol bu. Futbolda her zaman her şey olabiliyor. Bunu bir kez daha gözlemlemiş olduk. Bu hafta bildiğiniz gibi milli maçlar haftası, Dünya Kupası eleme gruplarında yer alan on beş karşılaşma yine Spor Toto bültenini oluşturuyor. Elbette bu bültenle alakalı dikkatli olmamız gereken en önemli şey, birincisi Dünya Kupası grup elemesi olduğu için işte Dünya Kupası'na direkt katılmayı garantileyen takımlar var. Playoff'a çıkmayı garantileyen takımlar var. Bu takımlar da playoff'u göz önünde bulundurarak sakatlık riskinden ve kart riskinden kaçınmak adına kadrolarında farklı tercihler gözetebilirler. Ve ayrıca playoff'ları Milletler Ligi kontenjanından katılacak olan dört tane daha takım var. Bu muhtemel takımların da oynayacakları maçlarla alakalı dikkatli olmamız gerekiyor. Hepsini tek tek maçların değerlendirmelerini yaparken sizlere anlatacağım. Hemen maçların değerlendirmelerine geçelim. Bültenin ilk karşılaşması Türkiye ile Bulgaristan arasında oynanacak olan mücadele. Türkiye'nin henüz matematiksel olarak grubu lider bitirme şansı devam ediyor. Elbette çok zor bir olasılık çünkü öncelikle Gürcistan-İspanya karşılaşmasında İspanya'nın puan kaybetmesi gerekiyor. Ama orada sonuç ne olursa olsun Türkiye'nin şansını devam ettirebilmesi için Bulgaristan'ı yenmesi gerekiyor. on bir Ekim'de Bulgaristan'da oynanan karşılaşmada Türkiye ikinci yarıda bulmuş olduğu gollerle rakibini altı birlik net bir skorla yenmeyi başarmıştı. Ben kendi seyircimiz önünde milli takımımızın da bu karşılaşmayı kazanacağına inanıyorum. Onun için bütün kuponlarımda bir olarak işaretledim. Bu maçta herhangi bir sürpriz aramayacağım. Bültenin ikinci karşılaşması Polonya ile Hollanda arasında oynanacak olan mücadele. Bu iki takım da birincilik ve ikincilik için mücadele ediyorlar. Hollanda elbette ki avantajlı. Polonya'nın grup lideri olarak Dünya Kupası'na direkt katılabilme şansı Hollanda'yı yenmesine bağlı. Onun için bu karşılaşmaya Polonya mutlak galibiyet parolasıyla çıkacak. Hollanda için ise Polonya karşısında alacağı bir beraberlik grup liderliğini neredeyse garantileyecek. Şimdi elbette Polonya son milli maçlarında formda gözüküyor. En son dört Eylül'de Hollanda'da iki takım bu grupta karşı karşıya gelmişlerdi ve o karşılaşma bir bir sona ermişti. Polonya bu maçı kazanmak zorunda. Onun için saldırmak zorundalar. Hani Hollanda'nın saldıran bir Polonya'ya karşı nasıl bir futbol oynayacağını kestirebilmek gerçekten zor. Ancak Polonya üstlerine geldiği zaman hem onları durdurabilecek güçteler hem de kontra ataklarla gol bulabilirler. Onun için ben birazcık Hollanda tarafındayım. Bu maçla alakalı sıfır iki tercihi bana çok mantıklı geliyor. Ancak yine Spor Toto gerçeklerini göz önünde bulundurarak Polonya'nın da kendi sahasında oynadığını düşünürsek Polonya'ya da bazı kuponlarımda şans verebilirim. Zaten iki takım son on beş senede yedi kez karşı karşıya gelmişler. Polonya henüz Hollanda'yı yenmeyi başaramamış. iki kez sadece berabere kalabilmiş ve beş kez de sahadan mağlup ayrılan taraf olmuş Polonya. Bültenin üçüncü karşılaşması Gürcistan'la İspanya arasında oynanacak olan mücadele. İspanya'nın grup liderliğini garantileme adına bu karşılaşmayı muhakkak kazanması gerekiyor. Bu karşılaşma İspanya kazanırsa Dünya Kupası'na direkt katılmayı garantileyecek. İspanya'da da Yamal oynayacağı iki milli maçta da kadroda yok. Yamal'ın eksikliğini İspanya elbette hissedecektir. Ancak İspanya milli takımı da sadece Yamal'dan ibaret değil. Ben İspanya'nın Gürcistan'ı deplasmanda yenebilecek kalitede bir takım olduğuna inanıyorum. Elbette ki Gürcistanlı futbolcular grupta her ne kadar iddiaları olmasa bile kendilerini ispat edebilmek adına sahada varlarını yoklarını ortaya koyacaklardır. Ama eninde sonunda ben kazanan tarafın İspanya olacağı düşüncesindeyim. Onun için ideal kuponlarımda bu karşılaşmada İspanya'nın galibiyeti yönünde kuponlarımı değerlendireceğim. Bültenin dördüncü karşılaşması Liechtenstein ile Galler arasında oynanacak olan mücadele. Bu karşılaşmayı uzun uzun sizlere anlatmayacağım. İki takım arasında bariz bir kalite farkı var. Galler'in gruplardaki iddiası devam ediyor. O açıdan bu karşılaşmayı muhakkak kazanmak zorunda ve rahat bir şekilde bu karşılaşmayı kazanacaktır diyorum ve bütün kolonlarımda iki olarak işaretleyeceğim bir maç. Bültenin beşinci karşılaşması Danimarka ile Belarus arasında oynanacak olan mücadele. Danimarka grupta İskoçya ile birlikte grup birinciliği için yarışıyor. Onlar için de önemli bir karşılaşma. Sahaya mutlak galibiyet parolasıyla çıkacaklardır. Zaten dokuz Ekim'de bu iki takım Belarus'ta karşı karşıya gelmişlerdi ve Danimarka deplasmanda rakibini altı sıfırlık bir skorla yenmeyi başarmıştı. Şimdi kendi sahasında da ben net bir galibiyet alacağını düşünüyorum Danimarka'nın. Onun için bütün kolonlarımda bir olarak işaretledim. Bültenin altıncı karşılaşması Slovenya ile Kosova arasında oynanacak olan mücadele. Slovenya'nın gruplardaki iddiasının devam edebilmesi için bu karşılaşmayı muhakkak kazanması gerekiyor. Bu karşılaşmadaki yaşayacağı herhangi bir puan kaybı Slovenya'ya yaramıyor. Kosova için ise halen matematiksel olarak liderlik şansı devam ediyor. Ama en önemlisi en azından playoff'lara kalmayı garantilemek. Bu karşılaşmada alacağı beraberlik playoff'ları garantilemesi demek. O açıdan bana göre üç neticeye de açık bir karşılaşma. Bültenin yedinci karşılaşması Yunanistan'la İskoçya arasında oynanacak olan mücadele. Yunanistan İskoçya deplasmanında oynadığı ve kaybettiği üç birlik maçın ardından artık Dünya Kupası'na gidebilme şansını kaybetmişti. Bu karşılaşma onlar için bir formaliteden ibaret. İskoçya ise Danimarka ile kıyasıya lig liderliği için savaş verecek. Elbette Yunanistan'ın Dünya Kupası'na gidebilme şansı kalmasa bile onu bu şansta neden İskoçya'ya karşı bir tepki göstereceği inancındayım. Yani onun için bu karşılaşmada nasıl bir sonuç ortaya çıkabileceğini kestirebilmek gerçekten zor. Onun için ben bu karşılaşmayı da düşük bütçeli kuponlarımda bile bir sıfır iki olarak işaretleyeceğim. Bültenin sekizinci karşılaşması İsviçre ile İsveç arasında oynanacak olan mücadele. Bu grupta İsviçre lider ve bu karşılaşmayı kazanarak Dünya Kupası'na direkt katılmayı hedefliyor. Sadece bir puanda gruptan playoff'lara çıkma şansı kalmadı. Ancak İsveç iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda Milletler Ligi'nde lider olarak tamamlamıştı. Bu kontenjanından dolayı playoff'lara katılma hakkına büyük ihtimalle sahip olacak. Elbette birçok kriter var. Ancak ben hesaplamalarımı yaptım. İşte Almanya'nın elde edeceği sonuçlar, Galler'in elde edeceği sonuçlar etkili olacak ama en nihayetinde büyük ihtimalle İsveç bu kontenjandan playoff oynama hakkına sahip olacak. Şimdi İsveç playoff'larda oynayacağı için de kadrosunu bu maçta riske atmak istemeyecek. Yani ne kart cezalısı olsun ne de bir sakatlık olsun istemeyecektir. Onun için İsveç yine bu maça rotasyonlu bir kadroyla çıkabilir. İsviçre'nin ise bu karşılaşmayı muhakkak kazanması gerekiyor. Onlar o konsantrasyonla çıkacaklar. Dolayısıyla ben İsviçre'nin ne yapıp edip bu maçı kazanacağına inanıyorum. Zaten İsviçre gerçekten çok formda. İki takım on Ekim'de karşılaşmışlardı İsveç'te. Deplasmanda İsviçre o karşılaşmayı iki sıfır kazanmasını da bilmişti. Bültenin dokuzuncu karşılaşması Macaristan'la İrlanda arasında oynanacak olan mücadele. Şimdi bu karşılaşmadan önce on üç Kasım'da Macaristan Ermenistan deplasmanında, İrlanda'da kendi sahasında Portekiz'le karşılaşacak ve bu maçların neticesi sonrası Macaristan-İrlanda maçına takımların bakış açıları oluşacak. Yani şöyle söylemek istiyorum. İrlanda kendi sahasında Portekiz'e kaybederse, Macaristan'da Ermenistan'ı deplasmanda yenerse Macaristan-İrlanda karşılaşmasının bir anlamı kalmıyor arkadaşlar. Çünkü Macaristan grup ikinciliğini garantilemiş olacak. Ama Macaristan'ın Ermenistan karşısındaki bir puan kaybı sonrası Macaristan-İrlanda maçı çok daha farklı bir öneme sahip olacak. Bunu anlatmak istedim. Şimdi bu karşılaşma Macaristan'ın sahasında oynanacağı için istatistiksel olarak böyle bir sıfıra yakın gibi düşündüğüm bir karşılaşma ama işte söylediğim gibi on üç Kasım'da oynanacak karşılaşmalardan çıkacak neticeye göre bu karşılaşmayı yorumlamak daha doğru olur. Evet arkadaşlar, dokuz maçı yorumladık. onuncu maçımızı yorumlamadan önce eğer videomuzu bu ana kadar beğendiyseniz sizlerden bir beğen tuşuna basmanızı rica edeceğim. Beğen tuşuna bastıktan sonra videomuzu bir de hype'larsanız sizlere minnettar oluruz. Desteklerinizi zaten bizden hiçbir zaman esirgemiyorsunuz. Bunun için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bazen mesajlarınıza geç cevap yazabiliyorum ama geç de olsa bütün mesajlara cevap yazıyorum.
Evet, bültendeki onuncu maçımız Arnavutluk İngiltere karşılaşmasıyla devam ediyoruz. Şimdi bu Arnavutluk İngiltere karşılaşmasından önce de on üç Kasım'da oynanacak olan İngiltere Sırbistan karşılaşması ve Andorra Arnavutluk karşılaşması. Bu iki karşılaşmanın neticesi Arnavutluk İngiltere maçının neticesine etki edecek. Şimdi İngiltere Dünya Kupası'na direkt katılmayı, yani grubu lider olarak tamamlamayı garantiledi. Arnavutluk on bir puanla ikinci sırada, Sırbistan'da on puanla üçüncü sırada. Sırbistan'ın şansını sürdürebilmesi için İngiltere'yi muhakkak yenmesi gerekiyor. Şimdi niye muhakkak yenmesi gerekiyor diyorum? Çünkü muhtemelen Arnavutluk Andorra deplasmanından galibiyetle dönecektir. Şimdi Sırbistan'ın İngiltere'yi deplasmanda yenme olasılığı düşük. Ancak İngiltere Dünya Kupası'na katılmayı garantilediği için sahaya rotasyonlu bir kadroyla çıkabilirler. Bunun neticesinde Sırbistan bu karşılaşmayı kazanabilir. Ama Sırbistan'a rotasyonlu bir kadroyla çıkan İngiltere Arnavutluk maçına da rotasyonlu bir kadroyla çıkabilir. O, o zaman belki Arnavutluk'un galibiyetini de düşünebiliriz. Ama diyelim ki İngiltere Sırbistan'a karşı normal kadrosuyla çıktı ve maçı kazandı ya da berabere bitirdi diye. Arnavutluk da Andorra deplasmanında gitti kazandı. Bu sefer Arnavutluk lig ikinciliğini garantilemiş olacak. E Arnavutluk da playoff oynayacağı için İngiltere maçına bu sefer onlar da rotasyonlu bir kadroyla çıkabilirler. E bu sefer İbreler Arnavutluğu değil İngiltere'yi gösterebilir. O açıdan bu maçın da değerlendirmesini on üç Kasım'da oynanacak maçlar sonrasında yapmak daha doğru olacaktır. Bültenin on birinci karşılaşması Azerbaycan'la Fransa arasında oynanacak olan mücadele. Fransa'nın Dünya Kupası'na direkt katılabilme adına bu karşılaşmayı muhakkak kazanması gerekiyor. Azerbaycan son dönemde futbolunda bir gelişim gösterse de Fransa'yı yenebilecek kapasitede olduğunu düşünmüyorum. Elbette Ukrayna ile sahasında almış olduğu bir sıfır sıfırlık iyi bir beraberlik sonucu var ama Fransa bir Ukrayna'da değil. O açıdan ben bütün kuponlarımda Fransa'nın galibiyetini ikiyi işaretleyeceğim. Sürpriz aramayacağım. Bültenin on ikinci karşılaşması Sırbistan'la Letonya arasında oynanacak olan mücadele. Söylediğim gibi bu karşılaşmanın önem kazanması için Sırbistan'ın öncelikli olarak İngiltere'yi deplasmanda yenmesi gerekiyor. O karşılaşmanın neticesinde de bu karşılaşmayı yorumlamak daha doğru olacaktır. Ama elbette kağıt üzerinde normal şartlarda Sırbistan kendi sahasında maçın favorisi. Bültenin on üçüncü karşılaşması İtalya ile Norveç arasında oynanacak olan mücadele. İki takım grupta liderlik için mücadele veriyorlar. Bildiğiniz gibi bu iki takım altı Haziran'da Norveç'te karşı karşıya gelmişlerdi. Norveç o maçı üç sıfırlık bir skorla kazanmayı başarmıştı. İtalya karşısında kendi sahalarında aldıkları bu galibiyet onlar için gerçekten önemliydi. Şimdi İtalya'nın grup liderliği şansını sürdürebilmesi için öncelikle bu maçı muhakkak kazanması gerekiyor. Şimdi iki takım bu maçı oynamadan önce İtalya Moldova ile Norveç'te Estonya ile karşı karşıya gelecekler. Ben iki takımın da oynayacakları bu maçları kazanacağını düşünüyorum.
Norveç için bu karşılaşmada alacağı en azından bir beraberlik grup liderliği demek oluyor. Bu açıdan bir sıfır tercihi en mantıklı sonuç gibi. İdeal kuponlarımda bu karşılaşmayı kapatıp sürpriz aramayı tercih ederim. Dediğim gibi bir sıfır mantıklı bir seçimdir ama bir sıfır iki ile ben bu karşılaşmada da sürpriz ararım. Bültenin on dördüncü maçı Almanya ile Slovakya arasında oynanacak olan mücadele. Şimdi on dört Kasım'da oynanacak olan Slovakya Kuzey İrlanda maçı var ve Lüksemburg Almanya maçı var. Almanya'nın ben Lüksemburg karşısında galibiyete ulaşacağını düşünüyorum. Bu açıdan Slovakya Kuzey İrlanda maçının sonucu bu maçın sonucuna da etki edecektir. Ancak bu maçlar on dördünde oynandığı için ve on dördünde de Spor Toto bülteninin ilk maçı yer aldığı için bu maçların sonrasında bir değerlendirme şansımız bulunmuyor maalesef. De Almanya kendi sahasında oynayacağı bu karşılaşmayı da en azından kazanarak grubu lider tamamlamak isteyecektir. Bu iki takım grupta Slovakya'nın sahasında oynadıkları maçta Slovakya Almanya'yı iki sıfır yenmeyi başarmıştı. Şimdi böyle de bir netice de var elimizde ve Almanya'da son maçlarında iyi sonuçlar alsa bile çok da formda bir görüntü vermiyor. Bu da bu maçta en azından bir beraberlik ihtimalini değerlendirmemiz gerektiğinin işaretini bizlere veriyor. Onun için ben ideal kuponlarımda bu karşılaşmayı muhtemelen bir sıfır olarak işaretlerim. Hatta bazı kuponlarında, bazı geniş kuponlarında da iki tercihini de eklerim. Bültenin on beşinci karşılaşması Kuzey İrlanda ile Lüksemburg arasında oynanacak olan mücadele. Şimdi bu karşılaşmadan önce Kuzey İrlanda Slovakya deplasmanında Slovakya ile oynayacak. O karşılaşmada alacağı olası bir galibiyet neticesinde Kuzey İrlanda'nın grup ikinciliği şansı olacak. Şimdi Kuzey İrlanda grup ikinciliği şansı olarak Lüksemburg karşılaşmasına çıkarsa o maçı ben Kuzey İrlanda'nın ne yapıp edip kazanacağına inanıyorum. Ancak Slovakya deplasmanında ikincilik şansını kaybederse Lüksemburg karşısına rotasyonlu bir kadro ile çıkabilir. Niye rotasyonlu bir kadro ile çıkabilir diyorum? Çünkü Kuzey İrlanda'nın da Milletler Ligi kontenjanından playoff'lara kalma ihtimali var. Şimdi bu ihtimali göz önünde bulundurduğumuz zaman Kuzey İrlanda da bu karşılaşmada yedek ağırlıklı oyuncularla çıkabilir. Bu da Lüksemburg lehine bir neticeyi ortaya çıkarır. Şimdi normal şartlarda evet Kuzey İrlanda maçın favorisi gibi gözüküyor. Düşük bütçeli kuponlarınızda bir olarak işaretleyebilirsiniz. Ama bana göre ideal kuponlarımızda en azından birin yanına bir de sıfır koymamız gerekiyor. Hatta imkanı olanlar bu karşılaşmayı da kapatabilirler. Çünkü söylediğim gibi on dördünde oynanacak olan karşılaşmadan çıkacak olan sonucu bilmiyoruz ve o karşılaşmanın sonuçlarının bu maça etkisi inanılmaz olacak. Evet arkadaşlar, maçların hepsini yorumladık. Umarım bazı maçlarda verdiğimiz bilgilerle sizlerin dikkatinizi çekebilmişizdir. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bir dahaki programlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bol şanslar.